Bugün yani biz hazırladığımız etkinlikler daha var ama bu halı onun için yapamıyoruz böyle. Evet. Belki daha geniş yer varsa gösterebilecek daha var.
İçeceğim, bir daha içeceğim.
Seni istiyorum.
Merhaba. Merhaba. Türkiye çok güzel. Çok güzel.
Konak sakın yazılıyor da. Ne Konak burası.
Sıcak burası.
Aa, beni sevmiyor. Niye beni sevmiyorsun?
Hayır, anneden ayrılamıyor.
Bunlar bizim canlar mı?
Canlar canlar. Senden şan dersi için şey istiyor, hoca istiyor.
Şan mı? Var mı bizde şan hocası?
Sen bulacaksın, sponsor bulacaksın.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Sırayla. Nasılsınız?
Evet, teşekkür ederim.
İyi misiniz?
Sağ olun.
Ne haber? Merhabalar. Merhaba. Nasılsınız?
Merhaba.
Merhabalar. Selam.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, sağ olun.
İyi. Merhabalar, merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar, merhabalar. Merhabalar, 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 merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim.
İyi, hadi bakalım. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Küçük hanım, ne haber? Güzellik, iyi misin? He? Merhabalar. Ablacığım merhaba, nasılsınız? Merhabalar, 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 hoş buldum. Merhabalar. Nasılsın? Hoş geldiniz. Hoş bulduk ablacığım. Genç, ne haber? Çak. Bir daha çak. Ayağa kalk da çak. Ha. Hadi bakalım.
Merhabalar, merhabalar. Selam, ne haber? Merhabalar.
Tanışın, adınızı söyleyin.
Gençler, adın ne? Ha? Tarhan. Ne güzel ismin var senin ya. Talha. İyi hadi bakalım. İyi güzellikler. Ha? İyi misin? Değil mi? Beraber bindik değil mi ata? Aa.
Evet, resmi de vardı.
Bak biz havuzu yüzdük.
Çok güzel şeyde
Seviyor musun havuzu?
Böyle havuzu yüzdük.
Eğleniyor musun burada?
Böyle baktım elini.
Aa, çok güzel. Aferin sana.
Böyle burnunu kapattım ben bunu da böyle baktım hem de.
Heh. Değil mi? Boğulmamak için. Hadi bakalım. İyi ki varsın.
Bu şarkı neden olduğunu anlatacağım. Aslında bu şarkı Kore'nin geleneksel bir şarkıydı. Biz beraber hayatta ne kadar zor olsam da bile yanındaki insanlar ile beraber mutlu olacağız. Beraber gideceğiz. Daha enerji olacağız diye bunlar demek.
Her şey için teşekkürler. Emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Siz de sağ olun. Geldiniz. Emek verdiniz. Allah razı olsun.